Hola amigos. Bugün yeni telefonum Redmi Note sekiz ki yeni değil, ilk. Neyse, e, şöyle çıkartalım.
Hayır, ikinci telefonun. Biri minikti.
İkinci değil. İlk uzun süre kalan telefonum. İlk.
Ha, evet.
Bundan önce bir tane iPhone dört vardı, onu geçin.
Dur yaklaştıralım, içini görün.
Kutudan gitmiş. Bu ne? Bu ne? Aynen.
Abi getir içini görsünler.
Aha, telefonda bu.
Abi kılıfı açsana.
Dur şöyle çıkartalım telefonu.
Sonra ekrana geldi. Şu kılıfıdır.
Şimdi bu ne? <laughs> Bunu çok...
Kılıf.
Kılıf.
Evet.
Aa. Dur şöyle çekelim. Ben bunun kılıfını şimdi takarım.
Çok havaya kaldırma, görünemiyor.
<laughs> Harbi de ah, ters olmuş. Dur dur ters. Ters duruyor telefon.
Abi ben takayım istersen.
Yok yok ben taktım ben taktım.
Tamam ben... Bunu...
Heh, işte telefon. Ben buna şey de ekleyeceğim şunu.
Evet. Durun kutunun içini göstersin abim size.
Şunu, heh. Şunu da çıkartırsak bunun, bunun ne işe yaradığını Allah bilir.
Telefon alttan.
Aha içi böyle.
Evet.
Şimdi ben bunları hiç açmadım.
Şarjlarını falan göreceğiz. Biraz farklı çünkü.
Ne? Yok içine çıkar herhalde.
Bu ne biçim şarj arkadaş?
Göreyim.
Türkiye'de izleyenler ee bu bize göreymiş diyecek de ben Kıbrıslıyım.
Hani göreyim. <laughs>
Kıbrıs'ta hele üçlü priz var. Bu ne?
Bakın prizimizi size gösterelim. Birazdan.
Heh.
Bak dene bakayım bizim prizde oluyor mu?
Telefonun şarjı çok garip.
Ha bizim prizde oluyor mu?
He.
Dene bakalım.
Tamam bir deneyeyim.
Gel.
Deneyeyim deneyeyim.
Gelin.
Bak.
Prizimiz de böyle bizim. Bakalım olacak mı prizimize?
Olmuyor. Neyse sorun değil. Ay.
Ay vurma tabii.
Neyse sorun değil, biz buraya takarız onu.
Evet. E, gerek yok, bakın kablosunu.
Allah getir onu. Getir. Hı? Şöyle çıkartayım kılıfını.
Gördüğünüz gibi annemin yanına gitti abi.
<laughs> Neyse neyse onu çekme onu çekme.
Annem, bu babam, bu da teyzem.
Gel. Sen buraya. <laughs>
Suratı asık.
Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Şimdi bunun altında bir şey var ama.
Böyledir.
Evet dur abi onu ben açayım.
Bir ikinci ne o şeyde.
Durun arkadaşlar.
İnşallah kulaklık vardır.
İki tane sen o üçlüyü şu Egemen
Kulaklık zaten.
Hı?
Üzgünüm ekran biraz kapandı.
o üçlüyü ver bana, o üçlüyü deneyelim bakayım. O aldığım her şey olur çünkü galiba.
Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle çekmek zorunda kaldık.
Al sen çıkart bakayım, ben çıkartamadım bunu.
Çek. Benim suratım gözüküyor mu?
Yok ama çok kaldırma, gözükmüyor. Arkadaşlar tefelon böyle bir şey. Aynen çok güzel bir telefon.
Telefon.
Tefelon diyorum ben buraya.
Ya bu işte hiç onu aha.
Neyse bırak kalsın o.
Kılıflarını sen takalım. Dur. Dur anneme göstereceğim arkadaşlar.
Tefelon kalsın.
Ama emin değilim o bu
Anne açsana bize bunu. Bunu çıkar.
Yalnız iki dakikalık video oldu var ya.
Bak işte onu onu dedim. Ay yok bu bilmem emin değilim acaba.
Ki daha da uzatabilirdik açılımını.
Toprak da olabilir. Emin değilim. Emin değilim. Bak işte bunun güzelliği odur Can.
Bunu çıkartsana.
Bak hepsine olur.
Aa, bak bu iyi.
Alt kattakini çıkart.
Hadi bitti mi? Açılış kabı.
Hayır hayır çıkma.
Bitmedi.
Ha Egemen.
Yok. Abi sen...
Bana şeyi versenize. Bunun içindeki o kağıdı. Okuyacağım.
Arkadaşlar biz bir şey bulduk. Hiçbir şey gerekmedi. Dur ben bunu böyle takacağım.
Abim gördüğünüz gibi oradan çalışıyor.
Ben oradan bir şey hallettim.
Çöpleri bence kenara alalım.
Yok çöp değil onlar.
Yok, çöp de değil.
Annem bir şey çıkarıyor. Bu sırada videoyu durduralım.
Hakkın da var artık, onu da kullanırsın.
Arkadaşlar açılımı anladınız siz. Neyse bizden. Adios amigo. Amigo.